Herkese merhaba. Ya aslında biz bir gezi kanalı değiliz. Ama bu arkadaşla bir yayla vlogu yapmıştık. Yayla vlogunda böyle keyif alınca dedik ki hadi bunu da çekelim. Biz bugün Antalya'nın ve hatta Türkiye'nin en sıcak günlerinden biri. Dedik ki biraz gezelim. Çok gezmiyoruz. Hadi gezelim. Köyü terk edelim.
Biraz mecburi aslında.
Ha, biraz mecburi.
<laughs> Keyfi değil.
Nereye geldik? Şöyle bir...
Saklıkent.
Aha, nereye geldik bir daha söyle.
Saklıkent.
Hangi Saklıkent?
Saklıkent Kanyonu.
Ama bak şimdi Antalya'da bir Saklıkent daha var. Kara çıkmıştık, hatırlıyor musun? Bayağı bir oldu.
Muğla Saklıkent.
Burası Muğla'ya bağlı, Fethiye ilçesine bağlı, Seydikemer'e bağlı Saklıkent. Kanyona geldik. Şöyle kanyonun girişine karşı şimdilik oturduk. Burada ufak bir gözleme mözleme atıştırmalık bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü evde bir şey yemedik. Eşen çayının oya oya <laughs> dağları deldiği Saklıkent'te ufak bir gün geçireceğiz. Bunu da böyle hafif bir vlog şeklinde paylaşalım dedik. Fethiye'ye 45 dakika mesafedeyiz kabaca.
Evet.
Bizim köye 1,5 saat mesafedeyiz. Antalya'dan da gelirseniz 2 saatte oradan, 3,5 saatte falan Antalya'dan da buraya erişilebilir. Ben küçükken gelmiştim buraya. Şimdi girenleri görüyorum kanyona. Baret takıyorlar. Ya bizim zamanımızda baret maret yoktu. Biz böyle rastgele fataküte giriyorduk.
Şimdi zorunlu anons yapıyorlar zaten.
Evet, şimdi anons var. Bak böyle yukarıyı göstereyim. Tabii zoom'u çok güçlü olmadığı için gösteremiyoruz ama böyle kanyonun içine gireceğiz. Hava muazzam sıcak başladık. Şuraya oturduğumuz anda bir anda hava serinledi. Niye?
Suya yakınlaştık.
Su buz gibi. Su kaç derecedir Teo?
Yani bir 20 10 arası.
20 mi? Mümkün değil. Ben sana söyleyeyim, 5 ila 10 derece arasında, 7 derece ortalamada diyebiliriz.
Yok. Ya 10 falan herhalde.
Ya reklam yapıyorsun bana. Sok ayağını. Hadi sok ayağını. Sok sok sok. Hadi ayağını sok. Ayağın içeride mi?
Evet.
Ha. Nasıl?
Soğuk.
Soğuk değil mi? Hadi tut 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 tut. Ayağını tut.
Soğuk soğuk.
Ya. İşte böyle.
Dondum.
O zaman çiftliksiz, köysüz bir güne hep beraber başlayabiliriz. İyi seyirler. Size bu gürültünün içerisinde ufacık şu hikayeyi bir anlatayım. Şimdi geldik. Nereye arabayı koyacağız falan filan. Bu restoranların değil de normal araba otoparkı var en sonda. En sonda otopark var. Araba otoparkı neyse. Oraya koyduk. Sonra olay bambaşka bir yere geldi. Niye diyeceksiniz?
Şöyle ki şu arabalara ezilmeden bir geçeyim dedim. Burada rafting yapılan yerler var. Rafting ortamları var. Rafting dediğimde de bakmayın. Simitlere binip simitlerle akıntıyla gidiyorsunuz. Ha, şöyle bir örnek. Bu konsept. Buradan böyle ileriden daha gerideki raftingçiler getiriyor. Buradan böyle salıyorlar suya. Böyle gidiliyor. Böyle gidiyorlar. Bu arabalarla da sonra sizi gittiğiniz yerden alıp tekrar buralara getiriyorlar. Klasik hikaye. Şimdi şu girişte sol tarafta, bakın o karşıda gözüken yerlerde bir şeyler yedik. 2025 Temmuz fiyatlarından bahsedeyim. Şu kenardaki yerlerde 3 gözleme, 3 içeceğe 1200 lira para verdik. Bu kadar. 3 tane düz gözleme. Gözlemeler de küçük bu arada. Mümkün değil bir yetişkinin doyması. Çocuk gözlemesi gibi düşünün. 1200 lira. Tuvaletler 10 lira. <laughs> Onu da söyleyeyim. Böyle bir ortam. Şimdi biz birazdan kanyona gireceğiz. Kanyonda gene çekimlerimize devam ederiz. Böyle bir de fotoğraf falan çektiriyorlar burada geçenlere. Sonra da o fotoğrafları 500'e falan satarlar büyük ihtimalle. Bilmiyorum, bu rakamı salladım. Emin değilim. Vallahi buraya gelirken <clears throat> sabit getirmeniz gereken bir şey var. Dereden sürekli terlik akıyor. Terlik geçiyor. Terlikler yüzerek önünüzden gidiyor. O yüzden arkası bağlı terlik kıymetli olacak gibi gözüküyor. Veyahut da bu yüzme ayakkabıları var ya, onlarla gelmeniz iyi olur. Telefonunuzu kanyonda sağa sola düşürme riskinden dolayı da böyle şeyler var. Telefon koruyucular var. Burada tedarik edebiliyorsunuz. Eğer varsa daha uygun fiyatla da başka yerlerden alabilirsiniz. Hadi kanyona girelim. Kanyona girdik. 2025 Temmuz tam 65 lira, öğrenci 35 lira. Bu arada giriş bilgisini de vermiş olayım. Yukarıda Saklı Şehir gibi bir yer var. Orada giriş ücretli değil. Ama bayağı böyle trafikli bir yer yani.
Bizim buraya Burçin Mayıs'ta falan gelmemiz lazım.
Evet. O zaman su seviyesi de daha yüksek oluyor.
Hem öyle hem de daha
Evet, turistlerin geldiği gelmediği.
high season olmayacak. Top season olmayacak. Şu an takıldık mesela, gidemiyoruz. Şey gibi. Ne diyorlardı? Beylikdüzü metrobüs durağı gibi. <laughs> Devam et falan diyor. Şurada küçük şelale var. Küçük şelaleden ciddi zaten su asıl oradan geliyor. Asıl suyun kaynağı orası, Eşen Çayı. Öbür taraftan daha az sızıntı. Kanyonun içerisinden daha az sızıntı şeklinde su geliyor. Bakmayın. Kanyonun dibine gittikçe su azalacak. Daha önce biz gitmiştik. Öyleydi. Yıllar yıllar önce. Güzel de bir görsel var burada. Kanyonun içerisinde. Şimdi şu buz gibi suya gireceğiz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Kanyonun içerisinde girişte baretler dağıtılıyor. Alabiliyorsunuz, takabiliyorsunuz. Takan da var, takmayan da var. Biz takmayan taraftayız. Taş düşebilir, ayı çıkabilir. O yüzden takmakta fayda var diyorlar. Burada girişte, hemen kanyonun girişinde restoran, restoran bir şeyler var. İşte gene bir şeyler alabilirsiniz. Dondurma vesaire gibi. Ya su her yerden kaynıyor. Mesela şurası küçücük bir yer.
Bu da soğuk.
Şöyle.
Taş bile soğuk.
Buradan mesela böyle ufak ufak akıyor. Ufak ufak yarıklardan, dağın içinden akan su dönüyor, böyle bir şey oluyor işte.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Şimdi kanyonun ağzına geldik. Suyun içinden geçeceğiz. Soğuk mu su?
Soğuk.
Soğuk değil mi?
Ama daha sıcak.
Ben şu an üşüyorum ya. Dur döndüreyim. Ay düşüyordum. Nasıl? Hadi geçin bakalım karşıya gençler, uçmadan. Evet. Suyun debisi yüksek değil. Yani Teoman'ın bacağından bakarsanız belli oluyor. Ama su her zaman güçlüdür. Gözüktüğü gibi olmaz. O yüzden hızlı hızlı geçmekte fayda var. Üstünüzde cüzdan bilmem ne vesaire varsa buradan geçerken gene dikkatli olun. Yarıya kadar geçtikten sonra şurada mola verip ayakları kurutabiliriz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Neymiş o Teo?
O hiç sıvı da değil, katı da değil.
Ne o?
Katı o.
Farç mı o?
Bu. Değil.
Kanyonun dibinden gelen su çok az bu arada. Bu kadar. Yürüdükçe zaten bulanıklaşıyor. O yüzden de bulanık akmaya devam ediyor. İşte görmek istediğimiz turistik manzaralar, fotoğraf çekilen insanlar. <laughs> Kanyonun yüksekliği gerçekten çok ürpertici. Acayip.
En derin, en yüksek yerinde 300 metreyle Avrupa'nın en derin kanyonlarından biri. Kanyonun derinliklerine indikçe yürüyüş parkuru da zorlaşacak. Ben öyle hatırlıyorum. İşte ufak ufak başladık. Böyle tırmanma ortamları. Vallahi güzel. Hava da normalde şu an gölgede 42-43 derece. Burası gayet güzel. Serin. Çok sıcak değil ama çok soğuk da değil. Fena değil, güzel.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Derinliklere geldikçe kanyon daralmaya başlıyor. Klasik kanyon sistemi işte. Daralıyor. Ama gerçekten çok güzel bir yer. Yakınlardaysanız gelinip görünesi bir yer.
Bak şu kesin düşmüş. Şu kesin düşmüş bak.
Bu mu? O kesin düşmüş canım, onun artık alternatifi yok. Gir bakalım oradan, öbür taraftan çıkacak mısın? Çıktın mı oradan? <laughs>
Ama oradaki su biraz pis.
Olsun.
Çürümüş orası. Oradaki su çürümüş burada.
Evet.
Oo, burası asıl gölge.
Kanyon iyice daralmaya başladı.
Su azalmaya başladı bile.
Derinliklere ulaştıkça daha karanlık, daha serin değil ama.
Su artıyor altında olsun.
Evet. Acayip. Yani güneş de yukarıda kaldı. Artık buraya ulaşmıyor. Böyle dibe doğru, şelaleye doğru gitmeye devam ediyoruz.
Artık böyle yukarıdan heyelanla düşen taşların olduğu yerler çok netleşti. Sesim de gelmiyor büyük ihtimalle ama olsun. Şuna bak ya. Düşerse acıtır. Yok. Hayır.
Burada giren insanlar.
Hadi fotoğraf çekelim. Bayağı bildiğin yukarıdan devasa bir kaya düşmüş, burada tutunmuş. Helal olsun. Kayaya da hayata tutunmuş dermişim. Ne oldu burada, bir sıkışıklık oldu. Hayırlısı. Yoruldun mu? Şelaleyi gördün mü? Ben de gördüm. <laughs> Teoman da orada. Nasılmış şelale? Değdi mi yukarı çıktığımıza? Vay.
Neydi?
Ha, iyi.
Neydi?
Güzel. O zaman dönüş yolunu artık çekmeyiz. Yavaş yavaş ineriz. Kapanışı Kalkan'da yapıyoruz. Şöyle Fethiye'den Kalkan'a gelen yol hattındayım. Yukarıdan da Kalkan güzel gözüküyor. Yoldan dolayı biraz gürültü var ama biz rafting'e yapmadık. Çok kalabalık oldu. Baktık çok böyle alengirli, ortalık karıştı. Çok kalabalık oldu. O yüzden vazgeçtik. Dönüyoruz. Havada serinledi. Kanyon iyiydi. Güzel. Dediğim gibi vakti olan, müsait olan, imkanı olanlar gerçekten gezilip görülecek bir yer. Bir kere gezilip görülecek bir yer. Rafting'i de niye tercih etmedik? Yani o yuvarlak simitler de çok iptidai duruyordu. Suyun Ay çok gürültü oldu. Suyun debisi de azdı. O yüzden tercih etmedik. Ya izlediğiniz için teşekkür ederiz buraya kadar. Videoyu kapatmak için Kaltan'da durdum. Kaputaş'ta da durabilirdik ama şu an orası yıkılıyor. Geçmek bile çok zor. Durup video çekmek hele hele çok çok daha zor. Bir hype'ınızı alırız. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.